Herkese merhaba. Bugün harika bir oyunla sizin karşınızdayız. Ee, ismi Good Look. Ee, dünyada Look Look olarak da biliniyor. Bu oyunu size e, anlatacağız ve de oynayacağız. Peki kimlerle oynayacağız? Birbirinden akıllı üç tane öğrencimizle oynayacağız. Ebrar, Evsa ve Berra ile oynayacağız. Ee, biz gerçekten keyif aldık bu oyunu e, oynarken. Şimdi hem oynayacağız hem de size anlatacağız. Ben şimdi kutu içerisinde e, ki materyalleri size e, anlatayım. Bakın Ada Toys'un e, Good Look ismiyle bizler için üretmiş olduğu bir e, oyun bu. Oyun içerisinde e, farklı renklerde yedi tane petek var ve peteğin içerisinde e, bir takım simgeler var, e, rakamlar var. Daha sonra e, şurada gördüğünüz yetmiş tane kart var. E, bu kartların üzerinde harfler de var ve arka taraflarında da simgeler var. Bizler e, oyunumuzun amacı e, kartın arkasındaki simgeleri bu petekler içerisinde bize verilen yönergelerle bulmak. E, ve elimizde de şu oyuncu kartlarından var. Bunlar e, dört adet kutu içerisinde. Siz iki kişi de oynayabilirsiniz, dört kişi de oynayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir e, seçenek. E, peki e, bu zeka oyunun faydaları nelerdir? Şöyle söyleyelim. Yani öncelikle görsel algınızı, dikkat ve konsantrasyonunuzu üst seviyede tutacak. Simge arasındaki birleşimleri, e, hızınızı, refleksinizi e, arttıracak. En önemlisi sosyalleşebilmenizi gerçekten de e, katkı e, sağlayacak bir oyun. Oyuna o zaman ne yapalım? Başlayalım. Bakın oyunumuzu şöyle oyun e, mavi petek üzerinde e, şöyle bir yer var. Kartları buraya yerleştirin diyor. Bizler kartları buraya e, yerleştirelim. E, evet, yerleştirdik. Şimdi e, oyuna başlayacağız. E, ilk önce açıyorsunuz. Tabii bir takım kartlardaki üzerindeki e, if, e, yönergeleri size anlatacağız. Onlar da önemli çünkü onları bilmeniz de gerekiyor. Bakın karta çevirdim ve e, ortaya bıraktım. Bakın bu bir simge. Bu simgeyi bu gördüğünüz yerdeki yedi petek içerisinde ilk bulan look look deyip elini oyuncu kartına e, değdirdiğinde kartın sahibi olmuş olacak. Bakalım.
Look look.
Evet, ilk, e, iki geldi ama Evsa'dan geldi sanki. Evet Evsa.
Hocam kart burada.
Kart burada. Kartı karşılaştırıyorsunuz. Aynıysa e, aynı. Çünkü birbirine çok benziyor. Farklı da olabilir. Farklı olduğu zaman ufak bir ceza da almış olacak. Bakın K harfi denk geldi. Bu Evsa'nın oldu. E, hemen diğer kartı, evet, sevimli bir bu O harfi. Hemen Çeviriyorum ve ne geldi? Farklı renklerde bir e, obje. Buna bakıyoruz. Nerede? Look look dedi Ebrar. Bakalım benzer mi? Benzer ve Ebrar bu kartı almış oluyor. Devam ediyoruz. Ben hemen kartı açayım. Evet, bakın bunu ben size bir anlatayım. Bu e, iyi de denk geldi. Ee, burada bakın peteklerin renkleri verilmiş. Görüyor musunuz? Gri ve sarı petek rengi verilmiş. Ve sizden şunu istiyor. Sarı ve gri renkteki petekler içerisinde benzer olanları bulacaksınız. Ne yapıyor? Sizi biraz daha dar bir alana kısıtlıyor. Bakalım hemen. Bakın gri ve sarıdaki benzerlerini bulmanız isteniyor. Kartı unutmayalım. Evet. Look look geldi. Kimden geldi? Efsa'dan geldi ilk look look.
Hocam eee bununla bu aynı.
Bakıyoruz. Bunu mu diyorsun? Bununla bu, evet, aynı ve kartın sahibi Efsa oluyor. Ebrar aç istiyorsan diğer kartı bakalım. Evet. Bakın bu yönergede de ne diyor? İki adet bul. Bu simgeden iki adet buluyorsunuz. Oyun gerçekten de e, farklı gelişim aşamaları var. E, keyifli hale getiriyor.
Look look.
Look look dedi. Evet. Bakıyoruz. Benzer mi? Benzer. Benzerse e, alıyor. Ben hemen... Evet bakın e, yine karşımıza e, renkli peteklerden geldi. E, bu sefer yine sarı ve e, gri de e, şunu istiyor. Bunun üzerinde e, bu peteklerin içerisinde rakamlar da vardı. Bahsetmiştik. Bu rakamların toplamını istiyor. Toplamını bulan look look diyecek. Bakıyoruz.
Look look.
Berra'dan geldi look look.
on sekiz.
Bakalım. Bakalım göstersin. Evet, gride on ve sekiz de vardı. on sekiz toplam doğru olduğu için onu almış oluyor. Hemen hızlı hızlı ben açıyorum. Bakın bu sefer de üçlü çıktı karşımıza. üç tane bulacaklar. Look look dedi. Bakalım.
Hocam eee, bir tanesi burada.
Hı hı.
Bir tanesi burada. Bir tanesi burada.
Burada bakalım bir daha gösterebilir misin?
Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada.
Yanlış. Evet hocam, yanlış.
Yanlış dendi. Ee, Berra ve Ebrar'dan. Neden yanlış olduğuna bakalım. Evet.
E, elleri ve ayakları var çünkü ama diğerleri.
Evet, elleri ve ayakları var. Evet. Biraz önce demiştik dikkatli olmak gerekiyor. İkisini doğru bildi ama şu gördüğünüz simgenin elleri ve ayakları yok. Ama e, Efsa bize gösterirken vardı ve bu Efsa bir ceza almış oluyor. Yani böyle tekrar look look diyemeyecek bu ellik.
Look look.
Look look Berra.
E, hocam birincisi bu.
Evet.
E, ikincisi bu.
Evet.
Üçüncüsü de bu.
Evet, doğru olarak tahmin etti ve kartı almış oldu. Oyun bu şekil e, gidiyor. Bakın yine bu, bu sefer de çıkarma işlemi e, geldi karşımıza. Peki oyun nasıl sonlanıyor? Ben size onu anlatayım. Oyun şöyle sonlanıyor.
Bu kartlar bitene kadar oynuyorsunuz ki e, çok keyifli bir e, şey aslında bu. Ya da bir zamanda tutabilirsiniz kendinize. Bir on dakika, yirmi dakikada da bitirebilirsiniz. Kartların bitmesi de söz konusu olabilir. Bu bittikten sonra bütün kartlar toplanır. En çok kimin kartı varsa o oyunu kazanmış sayılıyor. Diğer bir bitiş de şu. E, bakın e, Berra burada. Berra'nın kartlarına bakıyoruz. Berra'nın toplamış olduğu kartlar üzerinde biliyorsunuz harfler vardı. Bu harflerde good look yazısını ilk yazan oyunu bitirmiş oluyor. Yani iki, iki tane e, oyunu sonlandırma süreci var. Bu size kalmış e, bir e, süreç. Burada dediğimiz gibi sizler de keyifle oynayabilirsiniz. Biz gerçekten de e, size anlatmaktan da ve oynamaktan da çok e, keyif aldık. Size de keyifli oyunlar diliyoruz.